Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Hearts of Iron 4 videosu Sovyetler Birliği serisi 7. bölümüne tekrardan karşınızdayım. En son hatırlayacağınız üzere Almanlar üzerine gerçekten ağır bir savaş vermeye başlamıştık. Almanlar gerçekten çok ağır bir şekilde bizi saldırıyorlardı. Gördüğünüz gibi çok delirmişçesine line attack vermeye çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi yani ray toplarını artık getirdiler. Gustav toplarını getirdiler. Mümkün olduğunca ellerinden geldiğince ne yapabilirlerse yapmaya çalışıyorlar. Kayıplar artık çıldırmış noktasına ulaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi 820 bin Sovyet olarak biz kesmişiz. Bizden kestiği sadece 520 bin, 530 bin. Çok daha fazlasını kaybedecek ve duraksız bir line attack veriyor. Yani çıldırmışçasına bir şeyler yapmaya çalışıyor bu bölgede ama yapabilmesi imkansız ve çok zor. Bakalım neler yapabilecek ya da yapabilecek mi? Bunlar apayrı sorular. Consumer Goods'ı kesinlikle alacağım. Ve ayrıyeten almak istediğim manpower değil. Recovery rate bu olabilir. Özellikle askerler için çok önemli. Ya özellikle supply hub inşası için istiyorum. Ama hala galiba henüz yok. O zaman bir recovery rate alınabilir. Ya askerlerimizin güçlerini biraz daha güçlü tutmaya çalışalım. Bir yandan askeri debufflarımızı kaldırmaya çalışıyorum. Bir yandan hava kuvvetlerindeki debuffları kaldırmaya çalışıyorum. Yani çok fazla sıkıntımız var. Çok fazla debuffımız var. O yüzden biraz problemliyiz şu anda şu durumda. Yani pozitif heroizm tarafına biraz daha gitmem gerekiyor. Stalin fokuslarına artık gitmem gerekiyor. Stalin'i propagandalarla biraz daha yüceltmem gerekiyor ama şu an çıldırmış <laughs> durumdayım. Çünkü hepsi aynı anda gelmeye çalışıyor. Buradaki supply inşası neredeyse bitmek üzere. Diğeri bitse aşağıdaki yedek olan, buraya <laughs> lazım olan buradaki supply'ı daha da arttıracaktır. O yönden daha rahatım. Silahtan yana bir açığımız artık kalmadı. 40K gibi fazlamız bile var. O yönden güzel. Anti-tank ve anti-air'lar tamamıyla son teknoloji olma yolunda hızla ilerliyorlar. Silahtan yana bir sıkıntımız yok. Support ekipmanları biraz olsun daha güçlendirmeye çalışacağım. Lojistik kompanileri zaten eklemiştik birliklerimize. Bir yandan Recon ve sinyal kompanileri de ekledim. Support ekipman elimizde var. Elimizdeki support ekipmanı birliklerimizi daha güçlü hale getirecek şekilde kullanmaya çalışıyorum. Support ekipmanları biraz daha modernize ve güçlü hale getirebilelim. Kullanımlarını daha yaygın hale getirebilelim ki daha rahat bir şekilde savaşımıza devam edelim.
Line'ın şu bölgesi biraz sıkıntılı. Buradan bizi bastırmaya çalışıyorlar. Buraya normal 40 bitlerimiz gelmekte biraz zorlanıyorlar. Ama muhtemelen geldiklerinde problem çözülecektir. Gördüğünüz gibi yani 10 ayrı birlikle saldırmaya çalışıyor. Gerçekten şu an kafayı yemişçesine saldırıp buradaki line'ı yarmaya çalışıyor. İtalyanlar buraya gördüğünüz gibi çok büyük birlikler tuttular. Finlandiya eğer savaşa girdiği takdirde bizi burada biteceklerdir. Ama burada açlık çekmeleri benim daha çok işime geliyor. Savaşa girmesin, daha rahat oluruz. Gördüğünüz gibi bu taraftan hala saldırmalara devam ediliyor. Birliklerin işleri dolmuyor. Çok ağır açlık krizleri yaşıyorlar bölgelerde. Supply sıkıntıları yaşıyorlar. Ama yine de ısrarla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Birlik sayısı bakımından çok yoğun birlik ve asker miktarı tutuyorum bölgede. Gördüğünüz gibi 4.32 milyon askerimiz var şu anda hazır sahada kullanılan. Ama hala da bana göre çok çok az ve yetersiz. Fighter sayımız eksiye düşmeye başladı. Çünkü şu savaşlar, yani hava savaşları çok yoğun şu anda. Gördüğünüz gibi Belarus tarafını tamamen ele almış durumda. Berlin tarafını biz bir yandan bombalamaya çalışıyoruz ama diğer taraftan hala sıkıntılarımız var. Yani fighter sayımız çok çok az ve yetersiz. O yüzden acilen air tarafı biraz daha güçlendirme yoluna gitmeye çalıştım. Ama biraz da askeri kısmın güçlenmesi şart anladığım kadarıyla. Yani Stalin'in biraz daha yüceltilmesi gerekiyor. Benim anladığım biraz daha güçlü olması gerekiyor. Stability biraz daha arttırtabiliriz. Çünkü stability'ye ihtiyacım var. Yani %65 stability şu anlık yeterli bir düzeyde değil ne yazık ki. Eksiğim bir şey yok. Ayda 3 tane bir şey verip otonomini arttırmam biraz tuhaf olur. O yüzden biraz daha dur. Transport planlarımız şu anda eksi de onlar da yeterli değil. Yani ana kullandığımız ordularımızın asıl kullandığı bütün ekipmanlar fazla fazla olduğu için elimde rahatım. Silah güçlendirmesini yaptık. Silah da bu durumda üretimi biraz sekteye uğradı. Ama güç olarak daha rahat bir, yani fazla bir güç noktasına geldiği için biraz daha rahatım açıkçası. Yani yaklaşık 450 tane falan üretiyordu günde. Silah üretimini değiştirdiğimde fabrikanın üretim alışkanlığı dışında değiştiği için, yeni bir ürüne geçtiği için üretim çöp oldu. Ama kısa zaman içerisinde bunu toplayıp yeniden o rakamlara ulaşacaktır diye düşünüyorum.
Romanya tarafın şu an biraz sıkıntılı, yani hiçbir şey yapamıyorlar Roman askerleri. Varsa yoksa Alman askerleri bu bölgede bir şey yapmaya çalışıyor. Tabi o da gördüğünüz gibi çok ağır supply sıkıntısı yaşıyor. Biz bu bölgeye supply hub'larımızı kurduk. Gördüğünüz gibi burada açlık sıkıntısı yaşıyorduk. Supply hub'ı kurduğumuz için artık herhangi bir sıkıntımız yok. Fabrika üretimlerine tekrardan geri döndük. Herhangi bir açlık çektiğimiz en ufak bir bölge yok. Sadece burada liman var. Limana gelmiyor çünkü o bölge kapalı. Yani Almanlar Kiel kanalını kapattığı için dışarıya supply çıkartamıyoruz. Burada işte ufak bir sıkıntımız vardı. Buraları raylarla birleştirdik. Orada da herhangi bir problemimiz kalmadı. Asya tarafına artık raylarla gidiyor. Orada da bir problemimiz yok. Moğol kendi açlık çekiyor. <laughs> Biraz onun problemi. Biz yapabileceğimiz herhangi bir şey söz konusu değil. Amerikalılar yardım etmek istiyorlar. Muhtemelen uçak konusunda yardım etmek isteyeceklerdir. Kabul edebilirim. Çünkü ihtiyacım var. Ona yani yalan söyleyemem, inkar edemem. Asya tarafında da çok büyük bir sıkıntı yok. Yani İngilizlerden de non-agresyonu kabul edelim. Herhangi bir eksiği açığa girdiğimizde onlardan temin edebileceğimiz için aramızı mümkün olduğunca iyi tutmak gerekiyor. Yani şu an bu attrition yaşaması, Alman'ın kaynak kaybetmesi benim çok çok işime geliyor. Gördüğünüz gibi tankların içleri boş ve dolmuyor artık. Yani yarı dolu, bu belli demek oluyor ki tankları yetişemiyor. Tankları kaynağına yetişemiyor. Muhtemelen petrolü artık yeterli bir düzeyde değildir. Gördüğünüz gibi yine en sıkıntılı kısım burası. Ama o da 40 bitlerimiz bu bölgede aktif olduğu için çok büyük bir problem değil. Yani işin en sıkıntılı ve cringe kısmı uçak konusunda çok fazla bir şey yapamamamız. Ama uçakta da doktrini hızlı hızlı bitirdik neredeyse. Gördüğünüz gibi 2 tane doktrin kaldı. Onu da bitirirsek bir daha problem çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Bakalım neler yapabileceğiz. Yani ben de merakla bekliyorum. Varsa yoksa şu an Alman'ı bekleyeceğim. Alman'ın bütün varını yoğunu bu bölgeye harcamasını bekleyeceğim. Bütün elindeki bütün gücü bitirmesini bekleyeceğim. Sonrasında saldırıya geçeceğiz ve bakalım Alman bize karşı neler yapabilecek. Yani kendisi çok büyük asker miktarları kaybetti. Gördüğünüz gibi 1.1 milyon asker kaybetti. Hala kaybetmeye devam ediyor. Bizi kaybettiğimiz sadece 550 bin. O da ilk başta NKVD'yi feda ederken verdiğimiz asker miktarı. O da çok büyük bir miktar değil açıkçası bana bak sorarsanız yani şu anda. Tabi bakacağız, göreceğiz daha neler olacak. Daha askeri alım politikamızı arttırmadık. Yani %5'te duruyor. Askeri alım politikasını arttırıp üretime sekteye vurmak istemiyorum. Total mobilization'a geçtiğimiz için manpower'ımız biraz azaldı. Hiç problem değil. Üretim yeterince olsun. Askerden yana biz zaten problem yaşamayız. Çünkü biz Sovyetler Birliği ile oynuyoruz yani.
Manpower'dan yana Sovyetler Birliği'nde oynarken kesinlikle çok yani nadir sıkıntı yaşarsınız. Onu da kolay kolay görmezsiniz zaten. Geçen videoda bahsettiğim gibi artileri olayını yapmak istiyorum. Piyadelerdeki piyade sayısını arttırıp artileri miktarını biraz olsun arttıracağım. Ama şu anda değil, ilk etapta değil, biraz bekleteceğim. Almanlara biz counter atak yapmaya başladığımız zaman onu kullanacağım. O zaman onların güçlerine güç katmaya çalışacağım. Tamam, doktrinimize biraz daha gitmeye çalışalım. Biraz olsun daha iyi durumda olmaya çalışalım. Stalin'in debufflarını biraz olsun düşürmeye çalışacağım. Dediğim gibi stability konusunu biraz olsun arttırmam gerekiyor. Yani çok iyi stability debuff'ı yiyoruz ne yazık ki. Ama yine de çözmeye çalışırız. Yani alüminyum çok büyük açığımız anladığım kadarıyla. 3 fabrika kadar veriyoruz. Yani 8 fabrika kadar falan alıyoruz şu anda. Maalesef kötü bir durum. Uçaklarımızdan yana problem yok. Yerlerini dolduracaklardır diye düşünüyorum. Belli bir noktadan sonra. Tamam, 15 propaganda istiyor. Şu an bizde 13 varmış. Onu da hemen hallederiz. Research speed alınabilir. Stability %5 bu alınabilir. Ya da askerlerimizi ve özellikle hava kuvvetlerimizdeki debuffların bazılarını biraz daha kaldırabiliriz. Kötü hava koşulları %5 buradan kurtarmak çok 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 mantıklı. Hava kuvvetlerini biraz olsun ucuzlatmak çok daha mantıklı. Şöyle bir %10 debuff'ı biraz daha kaldıralım. Yani hava kuvvetlerinin mümkün olduğunca güçlü olmasını istiyorum. Amerikalıların non-agresyon imzalayabiliriz. Yani gördüğünüz gibi hala sapıkçasına, yani mümkün olduğunca bir şey yapabilecekmişçesine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hala line'ı geçemedi. Korkum şu bölgeden de, özellikle nehirin olmadığı bölgeden de, ama orada da herhangi bir problem yapamadı. Çünkü ilave burada 12'liğimiz var. NKVD birliklerinden sürüp sürüp bu bölgeye kadar getirdiği 87 birlik daha duruyor. Yani 120 birlikten 87 birlik daha elimizde hala aktif savaşta kullanabiliyoruz. NKVD'nin silah elimizde olduğu için güç olarak kullanabiliriz. İşte bu en güzel haber. Medium tank kasası geldi. Artık bunu kullanacağız. Başka seçeneğimiz yok. Heavy cannon koyabilirim. Anti tank özellikle. Medium.
Yani medium olarak koymak biraz problem. Şöyle bir radyoyu koyalım. Small Cannon bir tane koyacağım. Special modellerden armor konusu önemli. O yüzden armor'u koyalım. Şöyle bir heavy cannon koysak, yani büyük top koysak muhtemelen yeterli olacaktır. Vurucu gücü çok daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Ya hard attack konusunda gayet iyi bir seviyede. Taretlerimizi güçlendirelim. Dizel motor koymak şu anda çok daha mantıklı gibi duruyor. En iyisi bu. Çünkü güvenilirliğin biraz olsun daha olmasını istiyorum. Speed konusu önemli. Onu koymak istiyorum ama breakthrough da çok çok önemli. Güvenilirlikten yana sıkıntımız yok ama max speed'in biraz olsun daha güçlü olmasını istiyorum. Armor kötü olmayacak ama en iyisini de koyamam. Öyle bir lüksüm şu anda mevcut değil. Ya 30 production oldu bile şimdiden. Evet, heavy cannon'u koyamıyoruz. O yüzden medium cannon koyacağım. Yani SPG yapmayacağım için özellikle soft attack ağırlıklı oynamayacağım. O yüzden bunu koyalım o zaman. Şu anlık Army Experience'ımız yeterli değil. O yüzden oyun biraz daha aksın. Special modellerden bir şeyler koymaya çalışabiliriz bu bölgeye. Güvenilirlik biraz daha verebilirim. Özellikle şey için gerekiyor çünkü. Hız konusuna vermem gerektiği zaman hız ve armor konusunda. Defans konusu çok çok önemli. Ya armor konusu şu an 67, öyle delinebileceğini düşünmüyorum. Evet, piercing'in olması iyi bir şey. Delicilik önemli. Piercing verelim o zaman %10. Daha delici bir şey olsun. Bir yandan geliyor, bir yandan bunu bekleyeceğim. Armor teknolojiler bir yandan araştırılsın. Yani dediğim gibi biraz Army Experience bekleyelim. Bir yandan onu geliştireceğim hızlıca.
24 production şu an çok fazla değil. Bunu kullanabiliriz. Biraz Army Experience gerekiyor sadece. Army Experience gelsin, onu da kullanalım hızlıca. Silah konusu değil. Özellikle motorize konusunu biraz verelim. Motorizeden yana şu an sıkıntımız yok diye tahmin ediyorum. Evet, 7K gibi hala da bir motorizemiz var. Tek eksiğimiz mekanize. Mekanizeyi araştıracaktım. Onu unuttum. Onu da hemen hızlıca aradan çıkaracağım. Hemen tekrardan Warbonds'u alalım. Başka yapabileceğimiz decisions'lardan alabileceğimiz bir şey var mıdır? Bir bakmak istiyorum. Güzel, artileri güçlendirildi. Bu artileriye güç katacaktır. Çok çok iyi bir haber oldu. Son teknolojiye götürmekten ziyade bir mekanizeyi araştıralım hızlıca. Mekanizeyi çünkü kullanmak istiyorum tankın yanında. Onun da üretimini hızlıca sağlamak istiyorum. Şu an buradan alabileceğimiz dediğim gibi bir şey yok. Yani bunları şu an almak çok mantıklı şeyler değil. O yüzden biraz bekleteceğim. Finlandiya tarafında gördüğünüz gibi İtalyanlar sapıkça dizilmiş durumda ve supply hub olmadığı için ya da liman olmadığı için açlıktan geberiyorlar. Alman ajanlarını bir bir yakalıyoruz. Almanların ellerinde ne var ne yok rahatlıkla bir seviyede görebiliyoruz. Kriptolojiler bir yandan yapılıyor. Yalan planlar bir yandan enjekte ediliyor Almanlara. Herhangi bir sıkıntımız yok. Çok güzel bir seviyede ilerliyoruz. Ajanlık konusunda biraz olsun da araştırma yapmak istiyorum. Birkaç fayı yani upgrade'imiz kalmış. Bunları da hızlıca bitirelim. Elimizde ne var ne yok daha rahat bir şekilde görürüz. Hava üstünlüğünü çok ezici seviyede alıyorlar. O biraz problem olacak bizim için. Ama gördüğünüz gibi artık eski hava kuvvetlerini kullanamıyor Almanlar. Bu bizim için çok güzel bir haber. Hava kuvvetlerindeki açığımız kısa zaman içerisinde kapanıyor. Gördüğünüz gibi fighter'dan yana açığımız kapanmaya başladı bile. Ya bunun sebebi şu, Almanların ellerinde petrol kalmadı artık. Bizim için en önemli haber bu. Transport plane değil, Army Experience geldiyse artık yavaştan tankımızı kullanabiliriz. Soft Attack 32. Tamam, bunu alalım.
Breakthrough'u çok arttırdığı için 3 turret koyacağım. Radyo ile daha da arttıralım. Small Cannon'la devam edelim. Special modellerden piercing için bunu istiyorum. Hız verelim. Armor normal olacak ve dizel motor olacak. Tamamdır. Bu şu anda iyi seviyede. Engine vereceğim biraz ve armor biraz vereceğim. Yani bunu sonradan arttıracağım. Şu an sadece Army Experience olmadığı için bu şekilde yapıyorum. Hemen buna 50 fabrika döneceğim. Yani varımla yoğumla tank basmam gerekiyor. Başka anladığım hiçbir şey yok benim. Abi bir 20 fabrika kadar silahtan kısıyoruz. Bir 10 fabrika kadar uçaktan kısıyoruz. Support ekipmandan kısmak yok. Anti tank ve anti air'dan kısmak yok. Tungsten'den yana açığımız varmış. Hemen Raj'dan kullanalım. Alüminyum ve lastikten yana olan fazlamızı da geri iade edersek biz bunu kullanabiliriz. Hemen hızlıca bir tank template yapacağım. Sadece bir Army Experience bekliyorum. Bu sırada tanklarımız üretimine geçmeye başlansın. Bir yandan şey araştırılıyor, mekanize araştırılıyor. Mekanizenin araştırması bitsin. Hemen arkasına mekanizenin araştırmasının bitmesiyle onunla beraber varyantı kullanacağım. Öyle bir varyant kuracağım yani. Gördüğünüz gibi Almanların tanklarının işleri dolmuyor, motorizelerin işleri dolmuyor. Çünkü artık petrolleri yok. Petrolün bitmesi demek Alman'ın artık bitmesi anlamına geliyor. Şu an beklediğim tek bir şey var. D-Day çıkartmalarının biraz olsun başarılı olması ve Almanların buradan bir tık bile olsun asker çekmeleri bizim için tek beklenilen şey. Almanlar bunu yaptığı takdirde biz artık durdurulamaz seviyeye geliriz. Guerrilla Fighter önemli ama karizmatik alalım bu komutanımıza. Maraşelimiz biraz olsun daha güçlü olsun. Bu Maraşelimize de bir bakalım. Ofansif değil defansif istiyorum abi senden. Zaten NKVD'lerin başındasın. Buraya da bir infantry expert alırsak tamamdır. Yani komutanlarımızın dediğim gibi özellikle mümkün olduğunca güçlerinin en üst seviyede olmasını istiyorum. 42 yılının Nisan aylarındayız artık. Çok daha fazlasına ihtiyacımız var. Şu an 35 fabrikayla günde 3 tane tank üretiyorum. Yeterli değil ama üretim daha da artacaktır. Hiç merak etmiyorum. Yani silahtan yana zaten bir sıkıntımız kalmadı artık. 61K gibi bir silahımız var. Elimizde fazla fazla silah var. Artilleriden biraz daha kısabilirim ama şu anlık yani güçlendirme yaptığı için eski ekipmanlara biraz daha tutacağım. O da problem değildir. Uçaktan yana herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Sadece Belarus bölgesinde 2300 tane yaklaşık uçak tutuyorlar. Tabi bu durum ne kadar devam eder? Yani bizim düşürdüğümüz var, onların düşürdükleri var. Bizim piyadelerimiz de ayrıyeten düşürdüklerimiz var. Daha neler neler. Support weapon'ları biraz daha araştırmaya devam edeceğim. Uçaktan yana çok güzel haberler alıyoruz arka arkaya. Dediğim gibi hala da askeri alım politikasını değiştirmedim. 4,5 milyona yakın sahada hazır askerimiz bulunuyor. Collaboration'lar bir bir atılmaya devam ediliyor. Evet, bir collaboration daha atıldı. Güzel haber. Evet, gördüğünüz gibi neredeyse bitmek üzere sonuncu collaboration atılacak. Almanlarla alakalı her şeyi bitirmek üzereyiz artık. Sadece bir sene gibi bir süreye ihtiyacımız var. O bir senenin sebebi de şu. Almanların elindeki petrolü tamamen bitmesi, hemen arkasından bizim tank konusunda çok daha üstün seviyeye gelmiş olmamız Almanlar için çok ağır bir sıkıntıya yol açacak. Yani biz eğer buradan tanklarımızı bu bölgeye koyduğumuzda bu açlık çeken birlikler hiçbir şey yapamayacak bizim tanklarımız karşısında. Bakalım ondan sonra neler yaşanacak. Yani herhangi bir kaynaktan yana açığımız yok. Şuna eminim, Alman tanktan yana açığı girecek. Yakın zaman içerisinde zaten petrol yok. Böyle bir durumda ani kontratakta hiçbir şey yapamaz diye düşünüyorum. Tabii ki benimki şu anlık sadece bir tahmin. Kaynak çıktısına lüzumu yok. Supply hub için şu anlık değil zaten. Ona şu anlık iyi, yani supply hub üretmiyorum. Research speed biraz da alabilirim. Buna şu an ihtiyacım var. Mümkün olduğunca iyi, hızlı araştırma yapmam gerekiyor çünkü. Güzel, hava kuvvetlerimizdeki debuffları da artık bir bir kaldırıyoruz. Bu da çok çok iyi bir haber. Gördüğünüz gibi çok kötü debufflarımız var gerçekten çünkü. Hatta şöyle bir şey, ben onu komple bir tekrardan seçeyim. Eğer arada işaretlemediğimiz varsa geceli gündüzlü kalan bizim çok başımızı ağrıtır. O yüzden hepsi sadece gündüz olacak şekilde seçimlerini tekrardan yapalım. Seçilmeyen varsa bunları da seçilebiliriz. Uçaktan yana bir problemimiz yok. Zaten fighter eksiğimiz de kısa zaman içerisinde kapanacaktır derken kapanmış bile. 800 tane kadar kas var elimizde bulunan. Yani kas demek için tanklar için kas özellikle ihtiyacımız var. Onun için bir süre bekleyeceğim. Tanklar yerine oturduğunda tank template'i en azından birkaç template birlik çıkmaya başladığında daha rahat bir şekilde kullanabileceğiz.
Evet, dediğim gibi Almanlar konusu sadece bizim tanklarımıza bakıyor. Uçaktan yana açığımız kapanmak üzere. Almanların petrolü bitti. Şu an sadece en azından bir 6 birlik kadar bir uçak, yani tank template koyabilirsek line'a, gerisi bir daha çok çok kolay olacak. Gördüğünüz gibi Almanlar kıyıları tutuyor. Çıkartma niye atmıyorsun diye soran arkadaşlar olursa, düşünen arkadaşlar olursa diye sorusunun cevabı. Almanlar <laughs> burada da var. Yani sadece limanları değil, kıyıları bile tutuyorlar. O yüzden uğraştıracak yani maalesef kendisi. Burada Gustav toplarını görüyorsunuz. Toplarla buralarda saldırmaya çalışıyor. Toplardan destek alarak buralarda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ani bir counter atakla buradaki topları ele geçirip ben ona karşı kullanabilirim. Bu da ayrı bir seçenek. Ya bakalım, göreceğiz neler olacak, neler yapabileceğiz. Ben de merakla bekliyorum. NKVD'leri belki kısa zaman içerisinde 40 bite dönüştürebilirim. Çünkü zaten kaynaktan yana bir açığımız söz konusu dahi değil. Öyle bir şey yapabilirim. Onu kullanabiliriz. Motoru biraz daha güçlendirelim. Evet, bakalım paranoya tarafında bir şey yapacağımız yok. Women Workers'lara gitmeyeceğim. Diğer taraflardan da bir problem gözükmüyor. Hava kuvvetleri konusunda biraz daha devam edelim. Biraz olsun ucuzlatmak çok çok daha mantıklı olacaktır. Ama diğer taraftan bir bakalım. Askerlerimizin durumu nedir? Şu da buff'lara gitmek çok çok önemli aslına bakarsanız. 15 propaganda olmasına sadece bir tane kaldı. Bunlara gitmek de önemli. Ama şu büyük Rusya için gerekli adımlara bir gidelim. Oradan o buff'ları almaya çalışalım. Evet, sözü daha fazla uzatmaya galiba gerek yok arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla bir sonraki bölümde Almanlar için büyük taarruz başlayacak. Alman artık bitti. Elindeki bütün kaynakları burada neredeyse tüketti. Yani tabii ki hala da manpower'ı var. Şöyle bakalım. Hala da 1 milyon manpower'ı var. Şu an bütün yetişkinleri cepheye alıyor. Bütün üretim bitmiş durumda. War ekonomide, total mobilization'da değil. Ayrıyeten bunun altını çizerim. Bakalım muhtemelen elinde çok fazla birlik kalmadı. Supply konusunu artık yetiştiremiyor. Gördüğünüz gibi %40'a kadar düşmüştü. Çok ağır sıkıntılar yaşayacaktır ve bu da Air Doktrinimizin sonuncusu demek oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.